Bir seküler insan mesela Erzurum'da bir köye gitmemiştir ya ömrü boyunca, mesela Zonguldak'taki bir köye gitmemiştir. Kars'ta bir köy hayatı şu an kışın nasıl yaşanılıyor Kars'ta bilmiyordur abi. Yani soba yakmak nedir? Odun toplamak nedir?
Tezek nedir bilmez.
Mesela ne bileyim eve bir saat yol yürüyerek geri geldiğini bilmez. Biz buraları yaşadık çünkü. Herkes, sen de yaşadın, ben de, Gürkan da. Şeyi bilmiyor yani ki hala böyle hayatlar da var. Yani AK Parti döneminde Türkiye çok gelişti ama hala köy yolları bazen kapanıyor. Hala sobalar yakılıyor. Yani hala bir odada 3 kişi yatıyor, 4 kişi yatıyor. Şimdi bunu bilmediği için o insanlara cahil filan. Ama sen de oradan geldin, ben de oradan geldim. Yani bizler de oradan geldik ama orada bağımız kopmadı ki. Biz oralarda neyin nasıl olduğunu hala görüyoruz, biliyoruz.
Betimar'ın bu dönemde deprem bölgesinde özellikle çıkardığı rakamlar çok önemli. Arkadaşlar, bizi izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Betimar'ın ikinci tur anketini birazdan açıklayacağız. Önemli sonuçlar var. O sonuçları biraz analizini yapacağız. Ama öncesinde Gürkan Duman'a şunu sormak istiyorum. Mesela deprem bölgesinde birazdan bir video yayınlayacağız Cem. Büyük bir ihtimalle sen onu izlemişsindir. Böyle bir tabloyla hani o bir kadın çıktı hakaret etti, biz zenginiz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz dedi. Depremzedelere hakaret ettiler, depremzedelere bulundukları otellerden kovdular. Bir sürü şey yaşandı biliyorsunuz. Yani bu ikinci dönemde depremzedenin tepkisi ne olacak? Mesela Defne'de 60 günde bir hastane yapıldı ve o Defne %90 CHP'ye oy veren bir ilçemiz. Bu dönemde ne olacak onu çok merak ediyorum ama bir videomuz var. O videoyu beraber izleyelim. Sonra deprem bölgesindeki oy oranlarını Gürkan'la Cem'e beraber pas edelim, beraber konuşalım. Hadi getirin çocuklar videoyu.
Deprem bölgelerinde AKP'nin oy oranının artmasıyla alakalı ne düşünüyorsun?
Ya normal kırsal alanda koyun çok oluyor. Oy veriliyorsa demek ki oradaki halk mutlu ve bu durumdan şikayetçi değiller. Bizim için fark eden bir şey yok. Biz Kadıköy'de oturuyoruz. Durumumuz iyi. Herkes kendi düşünsün derim yani.
Ölülere oy kullandırıldığı konusunda söylentiler duydum.
Deprem bölgelerinde AK Parti'nin oyunun artmasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Ben çok söylendim. Deprem bölgesindeki insanları genel olarak cahil buluyorum. Düşünemediklerini düşünüyorum. Çünkü neden yani? Nasıl? <clears throat> Hani üzerine düşünseler vermeyeceklerini biliyorum açıkçası. AKP'lilerin <laughs> hastalık olduğunu düşünüyorum açıkçası. <laughs> AKP'yi desteklemenin bir hastalık olduğunu düşünüyorum. Ve bunun tedavi edilemeyecek bir hastalık olduğunu düşünüyorum. Celladına aşık bir millet. Sen de söyle.
Celladına aşık bir millet.
Deprem bölgelerinde AK Parti'nin oyunun artmasıyla alakalı ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Ve göçük altında kalanların hepsi zaten çoğu AK Parti'ye oy verdi. Bunu anlamıyorum. Bu yapılan iyilikler göz önünde bulundurulmadan hala nasıl AK Parti'ye oy veriyorlar bunu anlamış değilim. Değiliz daha doğrusu. Celladına aşık bir milletiz. Kafasına kuş pislediği zaman gidip piyango kullanan bir millet ağzına, affedersin ama ağzına sıçıldığı zaman oy kullanması normaldir diyorum ben.
Koyunlaşmanın böylesi diyeyim ben ya. Ama insanlar buna rağmen hala ona oy veriyor. Hani o kadar ölme seviyesine geldiler. Hala ona veriyorlar. Ya bilmiyorum. Türkiye'de BDSM kültürü yok diyenlere depremzedeleri sorun. BDSM hani şey, sekste vesaire ya da şiddet vesaire işte. Sert şeyler seviyorlar ya, adam ölme seviyesine geliyor, ona rağmen veriyorlar hani.
Tamamen bilgisizlikten, cahillikten dolayı olduğunu düşünüyorum.
CHP'li bir belediyenin, Ankara Belediyesi'nin yaptığı bir şeyi AKP kendi yapmış gibi gösteriyor.
Bununla ilgili bir komplo teorim var ama bunu söylemek istemiyorum. Tepki çekebilirim, linç yiyebilirim.
AKP ile birlikte yol yürümesi senin kararını etkiledi mi ve senin için önemli mi bu?
Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Çoğu siyasi lider seçimle başa geldiğinde zekice politik manevralarda bulunarak başa gelir. Mesela JFK, Kennedy, aynı şekilde Stalin bu şekilde başa geldi Sovyetler Birliği'nde. Hitler bu şekilde başa geldi ama etkili olduğunu kabul etmek zorundayız. Bu da nedir? Senin çok uymadığın, fikren uymadığın bir grup olabilir. Fakat bu grubu elimine etmek için bu dahice bir stratejik harekettir, siyasal bir harekettir ve ben bunu tebrik ederim. Bu herkesin yapabileceği bir şey yok.
Tayyip ve diğerleri şeye ve yani Tayyip'e gitmesi gerekiyor kesinlikle.
Seçimlerde Kemal Kılıçdaroğlu'nun HDP ile birlikte yol yürümesi senin seçim kararını etkiledi mi?
6 milyon seçmeni, 6 milyon insanın Türkiye'nin 3. büyük partisinden bahsediyoruz, HDP'den. Kürtlerin kurtuluş olarak gördüğü bir partiden bahsediyoruz. 6 milyon, 6 milyon oy verdiği bir parti terörist değildir.
Müsaade varsa içiyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu ben gelirsem Selahattin Demirtaş'ı özgür bırakacağım diyor. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsun? Sence serbest kalmalı mı kalmamalı mı?
Bence kalmalı yani Selahattin Demirtaş ve haklılar da yani Kürdistan devleti kurmak isteyebilirler ve Selahattin Demirtaş da bunun öncülerden biri yani gelip o devletin başına geçebilir. Ne düşünebilirler Türk milleti için yani Türk askeri için ne düşünebilirler? Bir sakıncası yok bence.
<laughs> Abi kafa duman. <laughs> Cem, bunları kime göndermemiz lazım?
Şimdi ben bu gençlerle ilgili bir şey söyleyeyim Hadi abi. Şimdi ben üniversite yıllarında okurken İstanbul Üniversitesi'nde okuyordum. Laleli, Beyazıt o civarda. 5 senem orada geçti. Yani 96-2001. Ve Türkiye'nin kötü yıllarıydı. Yani madden de kötü yıllardı, manen de kötü yıllardı. Yani PKK, yolsuzluklar, İSKİ skandalının tartışıldığı dönem, hani da hala tartışılıyordu. Koalisyonlar, 28 Şubat, Refah Yol, Anasol D, Anasol M hükümetleri ta 2002'de AK Parti gelene kadar biz o 5 yılı Çok buhran bir 5 yıl geçirdik. Yani şimdiki gençlerin bunu anlamasını beklemiyorum. Herkesin her dönem böyledir. Yani 70'li yıllarda babalarımız için öyleydi. 50'li yıllarda dedelerimiz öyle der. 40'lı yıllar için. Bu böyle değişir her kuşak için. Şimdi gençlerin bir şey beğenmemesini ben anlıyorum. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Genç adam, üniversitede okuyan adam ne bir kitabı beğenir, ne bir romanı beğenir, ne bir filmi beğenir. Mesela Steven Spielberg'ün Er Ryan'ı Kurtarmak filmi var, 98 yapımı. Amerika'da galiba bir üniversitede bile, üniversitede bir araştırma yapılıyor. Gençler bile burun kıvırıyor. Ya Spielberg'ün yaptığı bu mu filan gibi. Halbuki o film sinema tarihinin en iyilerinden ki o dönem eleştirenler de şu an muhtemelen beğeniyorlardır. Yani gençlerin bir şey beğenmemesini anlarım. Ama o AK Parti ile ilgili sözleri okuldaki atmosferle alakalı, çevrenle alakalı bir şey. Çünkü o çevreye girdiğinde, o çevreye gir, mesela AK Partililer kötü, cahil, eğitim, bilgisiz, o elden öyle dolaşıyor. Onu diyenler de herhangi bir şey okumadığı için, herhangi bir kitap okumadığı için, herhangi bir araştırma yapmadığı için onu öyle görüyor.
Aslında kendisini anlatıyor yani.
Tabii. Şimdi o hani orada bir bazı çocukların böyle bel altı verdiği bazı örnekler var şeyde. Onları veriyor mesela deprem bölgesiyle ilgili cahil koyun. Bu o seküler cenahın aslında kendi kafalarında ya da kendi aralarında konuştukları çocuklarına yansıyor. Bütün seküler cenah böyle düşünmüyor. Ya da bütün muhaliflerin hepsi Türkiye'yi bilmiyor değiller. Ama o kişilerin aileleri bilmem neleri muhtemelen evde. Çünkü çocuk evde konuşulana bakar veya ortamda. Aa bunlar koyun, bunlar bilmiyor. Halbuki Sevan Nişanyan var biliyorsun. Muhalif yurt dışında yaşıyor. Şirince'de matematik köyünü kurmuştu. Bir cezaevindeydi o. Bir inşaattan cezaevine girmişti ruhsatsız ev yapmaktan. O geçen gün o da bir her hafta pazar günü video paylaşıyor. O da diyor ki o da seküler biri ki Kemal Bey'e oy verdiğini söylüyor. Türkiye'de dedi en yobaz kesim işte bu seküler cenahın olduğunu, çünkü onların yıllarca onlarla çalıştığını, onların içinde bulunduğunu söylüyor. Şimdi bakın muhafazakarlar, milliyetçiler, hatta Kürtler bile bazen eleştiriyorlar, oy vermiyorlar. Ya AK Parti'nin oyu stabil değil ki. 35, 34, 41, 50, 50, Tayyip Bey de öyle. 52, 51, 49, yani AK Parti işte 35, 42 değişiyor. MHP de öyle. 8 oluyor, 15, 15 oluyor, 11 oluyor yani. Ama CHP'nin oyu hiç değişmiyor, 25. Aynı şekilde HDP'nin oyu da işte 8.8 o civarlarda ki en net hareket eden blok o. Yani partisine en bağlı hareket muhtemelen HDP'dir. Şimdi orada bir öz eleştiri yok. Yani ben doğruyum, geri kalan yanlış gibi bir anlayış var. Şimdi bunlar, ben hep söylüyorum, bakın Konda için de bunu söylemiştim.
Geçen 2 hafta önce Fuat Keyman'la Habertürk'te tartıştık. Dedim ki yani bir seküler insan, yani büyük şehirlerde yaşayan, yani mesela Erzurum'da bir köye gitmemiştir ya ömrü boyunca, mesela Zonguldak'taki bir köye gitmemiştir. Kars'ta bir köy hayatı şu an kışın nasıl yaşanılıyor Kars'ta bilmiyordur abi. Yani soba yakmak nedir? Odun toplamak nedir?
Tezek nedir bilmez.
Tezek nedir bilmez. Yani o tezek bizim orada, işte bizim orada da ona şey denir, bir başka bir adı kemire denir hayvan dışkısına.
<laughs>
Onun işte böyle yeşil işte pancar, marul onların dibine dökülür. O nedir bilmez. Mesela ne bileyim eve bir saat yol yürüyerek geri geldiğini bilmez. Biz buraları yaşadık çünkü. Herkes, sen de yaşadın, ben de, Gürkan da. Şeyi bilmiyor yani ki hala böyle hayatlar da var. Yani AK Parti döneminde Türkiye çok gelişti ama hala köy yolları bazen kapanıyor. Hala sobalar yakılıyor. Yani hala bir odada 3 kişi yatıyor, 4 kişi yatıyor. Şimdi bunu bilmediği için o insanlara cahil filan. Ay ama sen de oradan geldin, ben de oradan geldim. Yani bizler de oradan geldik ama orada bağımız kopmadı ki. Biz oralarda neyin nasıl olduğunu hala görüyoruz, biliyoruz. Tabii şu var. Büyük şehirlerde de bizlerin çocukları ya da başkalarının durumu biraz iyi olanlar da eskiyi bilmediği için orada da sekülerleşme artıyor. Yani zaten Türk toplumu giderek sekülerleşiyor o manada. Geçen Tevfik Göksu dedi bana. Dedi ki biz dedi mesela Esenler'de eskiden diyelim ki 30 sene önce gecekondu. Almış orayı site yapmış. Ama oradan oy alamıyor artık mesela veya az oy alıyor. Hani oralarda hayat biçimi de değişiyor. O bakımdan da bu gençlerin bir kısmı, bak göreceksin, keşke isimlerini alsak bu arkadaşların. 15-20 sene sonra bir bakalım. 2035'te, 2050'de bak bu arkadaşların bir kısmının fikri ciddi değişmiş olacak. Ben üniversitedeydim. İstanbul inanılmaz böyle solcu, komünist, işte böyle toprak reformu yapacağını söyleyen arkadaşlar vardı. Bazıları benden daha sıkı AK Partili oldu. Yani hani ben eleştiriyorum bazen şu da şöyle diye. İşte o değişiyor. Daha MHP'li olanlar var. Dolayısıyla da onlar hakikaten değişiyor gibi görmek lazım. Ama bu gençlere de biraz okumalarını, toplumu anlamalarını, ama toplumu anlamak da şu değil. Ege'de bir festivale gideyim, Kapadokya'da bir festivale gideyim diyerek değil. Bazen o zor şartlarda insanların evlerine giderek değil. Onlara bir film önereyim. Hatta buradan izlesinler. Zeki Demirkubuz var, yönetmen. O da muhalif bir yönetmendir. Onun Kader diye bir filmi var. Hadi abi. Bir kısmı da senin memleketinde Kars'ta geçiyor. Onun bir kısmı.
Hı hı.
Çok iyi bir filmdir o. Yani bu varoşlar, çevre, merkez hikayesini iyi anlatır. Bence oralara bir baksınlar. Bir de ben iddia ediyorum bu konuşanların bir de ailelerine bakmak lazım. Emin ol onların bazılarının anne babası AK Partilidir.
Yani onlar da diyelim ki Kadıköy'de oturuyor olabilir, Bakırköy'de veya başka yerlerde ama emin ol onlar da böyle.
Ama onlar çok, çok enteresan ya. Adam şey diyor. Biz Kadıköy'de oturuyoruz. Durumumuz da iyi. Ulan neyse şimdi
Ama onların anlamadığı bir şey daha var. Gürkan'a geçmeden önce bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bak, bu arada görmediği bir şey var abi. Kadıköy'de şimdi bir ev 15 milyon lira diyelim ki bir daire. 3+1 daire. 15 milyon lira değil mi? Diyelim ki. Abi şimdi Başakşehir'de de böyle daireler var. Yani Başakşehir'de de bir dairenin 7-8 milyon olduğu yerler var. Bağcılar'da var, Ümraniye'de var, Bahçelievler. Yani o ilçeler de gelişti artık. Ya o ilçelerde de doktorlar, avukatlar, ne bileyim AK Partili, MHP'li diğer partilerden insanlar oturuyor. Bence görmedikleri noktanın ben bu olduğunu düşünüyorum onların. Öz eleştiri de yapmıyorlar.